Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size için Arka Sokaklar 577. bölümde neler olacağını derledik. Arka Sokaklar 577. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Selin ilaçlara bağımlılığı yüzünden ameliyat edilemeyecek. Mesut Selin'i yalnız bırakmayacak ve kendi evine getirecek. Burada ilaçlardan arınana kadar kampa girecekler. Selin bu durum karşısında hırçınlaşacak. Mesut'un operasyona gidip yanına Bahar'ı bıraktığı bir gün Bahar'ın uyumasını fırsat bilen Selin evden kaçacak. Bahar emniyete gelince Zafer'i görecek ve darmadağın olacak. Hüsnü'den izin alıp Zafer'in sorgusuna girecek. Herkesi dışarı çıkartır. Hakan ve Ali öğrenince panik oluyorlar. Bahar silahını beline takıp Zafer'in yanına gidecek. Kapıyı kilitleyecek ve kimseyi de içeri almayacak. Arif ise Tilbe olayını Bahar'a anlatacak. Ayrıca savcıya gidip gerekli belgeleri teslim edecek. Muzaffer Adem'in bastırmasıyla Mesut'a olan gücüyle saldıracak. Önce kendi adamlarını Mesut'a karşı kışkırtacak. Ekibindeki polislerden Mete Mesut'u takip ettirecek. Mesut ve ekibimiz Adem'in peşini bırakmayacaklar. Bir uyuşturucu şebekesinin peşinde olan Mesut'un arabasıyla uyuşturucu koyuyorlar. Mesut bunu fark edecek ve yapanların izini bulup tepelerine çökecek. Servet amca bu durumdan hiç hoşlanmayacak. Diğer yanda Nazike'nin evde tuhaf halleri ve konuşmaları aileyi meraka düşürecek. Zeliha duyduğu telefon konuşmasından Nazike'nin kanser olduğu endişesine kapılacak. Durumu Hüsnü ve kardeşleriyle paylaşacak. Herkes teyzeleri için ne gerekiyorsa yapmaya hazır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.